Şu masayı tamam sonra masayı çekelim. Dur bakalım ayağlama çek bana. Hoş geldin.
Ne istiyorsun Kaan? Ayağına kadar çağırdın. Ne söyleyeceksen bir an önce söyle.
Ben şey söyleyecektim sana da.
Ne söyleyeceksin?
Ben tekrar denemek istiyorum.
Kaan, sen ciddi misin?
Gayet ciddiyim. Eğer hala istiyorsan ben hazırım.
İstemez miyim? Deli misin? Pardon canım. Nasıl ya? Niye kimse dinlemiyor beni? Bu kadar geç kalırsanız olacağı bu işte.
Ne oldu?
Önemli bir şey değil.
Yani bana pek öyle gelmedi.
İşle ilgili. Neyse ya, olan oldu bir kere. Kaldığımız yerden devam edelim biz. Beni o kadar mutlu ettin ki. Aslında başta hiç umudum yoktu. Çok kararlıydım. Sürekli tersleyip duruyordun beni. Ama birdenbire gelip de yeniden denemek istiyorum deyince...
Çok gençtik ama yaşadıklarımız gerçekten güzeldi.
Bence de. Hatta o kadar tatsız şey yaşamamış olsaydık belki hala birlikte olabilirdik.
Belki de.
Ya ne diyeceğim? Eğer akşam erken çıkarsan bir şeyler yapalım mı? Evde yemek yaparım sana. Seninkiler kadar güzel olmasa da.
Olur tabii, niye olmasın?
İyi. O zaman ben çıkayım. Evde görüşürüz akşam.
Tamam canım, nasıl istersen.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Oo, bunların hepsini sen mi yaptın yoksa?
Evet.
Kendin yani.
Evet, niye ki?
Vay be.
Yardım etmek istersen bekleriz.
Olur, elimi yüzümü bir yıkayayım geleyim bari. Ne var, ne oldu?
O kadar uzun zamandır bunu hayal ediyorum ki.
Neyin?
Böyle birlikte bir şeyler yapmayı.
Atıyorsun.
Yo, gerçekten. 10 yıldır belli aralıklarla bunun hayalini kuruyorum. İster manyak da ister idealist. Eğer ayrılmasaydık.
Sen çekip gitmeseydin.
Kaç kere konuştuk bunu. Gitmek zorundaydım. Bizimkiler o kadar üstüme gelmişti ki o çocuk seni sevmiyor, sevmiyor diye.
Belki de kimse karışmasaydı her şey daha güzel olabilirdi.
Bence de.
Sen bu yüzden mi savaş açtın Demir'e?
Evet. Bana yaptıklarının cezasını bir şekilde ödeyecek. Onunla işim bitsin, sıra annemle babama da gelecek.
Bak en azından Gökçe'yi rahat bırak, tamam mı? Onun hiç suçu yok.
Kurunun yanında yaş dayanar canım.
İyi de...
Bir dakika, sen az önce Gökçe mi dedin?
Evet Gökçe dedim.
Nereden tanıyorsun o kızı? Adını nereden biliyorsun?
Arkadaşım.
Demir'den haber almak için mi görüşüyorsun o kızla? Kızın bundan haberi var mı?
Öyle düşündüğün gibi değil. Gökçe çok temiz, çok dürüst birisi.
Ay ağlayacağım.
Demir'e de çok fazla ayrıca.
Pardon ama nedir bu Gökçe sempatisi?
Sempati falan değil. Gökçe çok iyi bir arkadaş, tamam mı? Bitti bu kadar.
Öyle diyorsan. Nasıl olmuş?
Gayet güzel.
Ciddi mi?
Hı, evet.
Çok mu kötü olmuş?
Yok ya, gayet dozunda yani.
Niye yemek yapmakla uğraşıyorsam değil mi? Dışarıdan söyle geç. Niye gülüyorsun?
Nasıl da yedin ama.
Ne?
Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Gerçekten mi?
Evet.
Niye kandırıyorsun o zaman?
Ne oldu, nereye gidiyorsun?
Bir yere kıpırdama, hemen geliyorum.
Oo, bana hediye mi aldın yoksa?
Evet.
Aa. İnanmıyorum, benim sana aldığım bileklik değil mi bu?
Evet.
Şaka yapıyorsun. Kaç senedir saklıyorsun sen bunu?
Bayağı uzun zamandır saklıyorum. Bileğime taktığından beri. Ben seni hiç unutmadım Kaan. Sen de beni unutmadın biliyorum. Değil mi?
Evet tabii.
Acıktın mı?
Yani ben hep açım zaten Demir Bey, biliyorsunuz.
Aklında bir şey var mı?
Bilmem, siz ne isterseniz ben uyarım.
Pizzaya ne dersin?
Olur. Ama iki tane söyleyeyim, promosyon da olsun.
<laughs> O kadar pizzayı kim yiyecek?
Ya ne bileyim hani böyle ilerleyen saatlerde acıkırsak falan. Yani bence siz zaten iki tane yersiniz.
İyi söylüyorum.
Niye gülüyorsun?
Gülmüyorum ya, gülümsüyorum. Gülmek başka bir şey oluyor. Bak. <laughs> Bak gülmek böyle bir şey.
Bazen o kadar sıkıcı oluyorsun ki Kaan.
Yok canım. Ha, böyle de kalkar giderim diyorsun yani.
Yok. Senin bu sıkıcılığını ancak şirin bir şeyler yaparak gideririz diye düşünüyorum. Seç bakalım bir tane.
Çok yakında arı duru bir kızla tekrar karşılaşacaksın.
Bir tane daha çek.
Leyla ile Mecnun, Kerem'le Aslı, Kaan'la Duru. Olay bu. Bir tane daha çekeyim istersen.
Yok, iki çeşit var zaten.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Evlenmemi teklif edeceksin.
Dün gece konuştuğumuz mevzu var ya, Gökçe mevzusu.
Evet.
Bunu Demir'le konuşmanı istemiyorum, bu bir. İkincisi de Demir'in benim hakkımda bir şey öğrenmesini de istemiyorum.
Tamam. Şeyi nasıl yapalım peki? Senin Gökçe'den hoşlandığını söyleyelim mi yoksa söylemeyelim mi?
Yok öyle bir şey.
Bence var. Dün geceden sonra aklına gelen ilk şey Gökçe ise bence kesin var.
Olsaydı sence aramızda bunlar yaşanır mıydı?
Bilemiyorum. Onu sana sormak lazım.
Yok öyle bir şey diyorum. Bu konuyu uzatmaya da gerek yok.
Tamam. Sen öyle diyorsan öyle olsun.